Geçen Onur'un işte mezuniyeti vardı.
Ne oldu abi? Anlat bir şeyleri artık.
Öyle yani. Sonra da işte gittik.
Battık Cengiz.
Bir de
Bitti abi.
Ne bitti abi, ne oluyor?
geri döndük.
Neredesin sen ya? Sabahtan beri herkes seni sorup duruyor.
Herkes dediğin kim Özden? Annen mi?
Candaş.
Özden dur. Jet Kargo battı. Dibe vurduk.
Oha ne?
Aferin. Aferin, senden de bu beklenirdi zaten. Bu kaçıncı Candaş ya? Bu kaçıncı? Kaçıncı kez batıracaksın sen çocukların rızkını ya?
Abi nasıl oldu bu?
Kapa çeneni Cengiz.
Candaş kendine gel.
Ben size anlatayım. Candaş Bey'i daha fazla yormayalım.
Oktay Bey neler oluyor Allah aşkına?
Sorun yok Özdencim. Maalesef Jet Kargo için oy birliğiyle iflas kararı çıktı. Candaş'a baştan beri güvenmek hataymış zaten. Ama senin bizde kredin sonsuz. Bunu sakın unutma ha.
Buraya da Candaş'ın helvasını kavurmaya geldik.
Yani size veda etmeye.
Başından beri planın buydu değil mi? Bana bilerek yem attın.
Kendi başarısızlığını bizim üzerimize atma Candaş.
Bizi bilerek kandırdın.
Beyler sakin olun beyler.
Sakın ha.
Yeter artık. Yaptıkların kantarın topuzunu aştı Candaş. Hamide teyze.
O teyze diyen dilin kopsun Perihan.
Anne, sana sesleniyor.
Duydun kızım, sağır değilim. Ne var Perihan?
Candaş'a mukayyet ol azıcık. Hadi Candaş yürü.